Sayın Taner Ercanlı'ya konuşmalar için teşekkür ediyoruz. Değerli meslektaşlarım, şimdi de Türkiye Eczacılar Birliği Başkanımız Sayın Eczacı Arman Üney'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Ankara Eczacı Odamızın çok değerli başkanı, kıymetli yöneticileri, yine Ankara Eczacı Odamızın önceki dönem kıymetli başkanları, Merkez heyetimizin çok değerli üyeleri, çok değerli meslektaşlarım, Eczacılık Fakültesi'nde okuyan genç meslektaşlarım, Ankara Eczacı Odamızın değerli emekçileri, kıymetli basın mensupları, hepinizi şahsım ve Türk Eczacıları Birliği adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Gerçekten dayanışmaya, birlik ve beraberliğe bu kadar ihtiyacımız olan bugünlerde bu katılımınız, bu yoğun katılımınız çok kıymetli. Bu anlamda bu akşam zaman ayıran, bu konuyu gerçekten önemseyen, mesleği için mücadele eden tüm değerli meslektaşlarıma tek tek teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Böylesine önemli bir eylem sürecinde sizlerle bir arada olmak bizler için gerçekten çok önemli.
Ya arkadaşım ne yapacak?
Bu anlamda bu salonda bir araya gelmemizi sağlayan Ankara Eczacı Odamızın değerli başkanı ve kıymetli yöneticilerine de huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Değerli meslektaşlarım, şimdi böyle samimi sohbetler belki daha böyle dar alanlarda yapılır ama e, bu akşam burası gerçekten e, salon tamamen dolu ama hepimiz meslektaşız. Hepimiz aynı okulları bitirdik. O zor dersleri hep beraber verdik. O diplomaları birlikte aldık. Sonrasında mesleğe atıldık. Kimimiz eczane açtı, kimimiz kamuda çalışıyor. Kimimiz böyle bizim gibi odacı oldu. Eczacı odası işlerine merak sardı, meslek örgütü vesaire devam etti. Ama hepimiz aynıyız, birbirimizden hiçbir farkımız yok. Dolayısıyla sizlerin de müsaadesiyle ben e, çok da bir metne bağlı kalmadan olabildiğince samimi şekilde yaşadığımız süreci sizlerle tüm açıklığıyla paylaşmak istiyorum. on dört Mayıs'larda Türk Eczacıları Birliği Eczacı Odaları açıklamalar yapar ve meslektaşlarının yaşadığı sorunlarını, sağlık sisteminin içindeki içinde bulunan e, problemleri hepsini gündeme getirir.
Ha? Nasıl?
Biz de bu sene öyle yaptık. on dört Mayıs'ta bir basın açıklaması yaptık.
İsmini bilmiyorum da.
Ama şunu da çok net ifade etmek gerekiyor. Özellikle iki bin yirmi bir yılının sonundan itibaren hepimizin yaşadığı işte dövizdeki artışlar, enflasyondaki bir andaki büyük artış
İki kişi konuşacak.
Hepimizin dengesini bozdu. Kiralardaki artışlar, asgari ücretteki artış, elektrik giderleri, diğer konularla ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşamaya başladık ve sahada da olduğumuz için ve bizlerin de eczaneleri olduğu için bunu çok net ve yoğun şekilde hep beraber yaşadık ve bunu oldukça fazla gündeme getirdik. on dört Mayıs'ta yapmış olduğumuz basın açıklamasında iki eczaneden birisi kapanma durumunda dedik. Bu gerçekten basının da çok ilgisini çekti. Peki bu sadece manşet olsun diye söylenmiş bir şey miydi? İki eczaneden biri kapanma noktasında diye. Hayır, öyle bir şey değildi. iki bin on dokuz yılının sonuna doğru yapmış olduğumuz bir araştırma var Türk Eczacıları Birliği'nde. Eczacıların Ekonomik ve Finansal Durum Analiz Raporu. Bu raporda çok çarpıcı sonuçlar var. Web sayfamızda da var. Gördük ki buradan daha da olumsuza giden bir durum var. Yıl sonunda meydana gelen o döviz ve enflasyon sürecine bağlı olarak eczacıların yüzde elli yedisi, iki bin on dokuz rakamlarını söylüyorum, bir kredi kullanıyorlar. yüzde otuz yedisi iki krediyi birden kullanıyor. Eczacıların, eczane eczacılarının yüzde yetmiş üçünün kendine ait değil çalıştığı iş yeri. üç personel, iki nokta yedi ortalama personel çalışıyor. Ve bunları hesapladığımız zaman eczacıların ayakta kalmaları gerçekten mümkün değil. Şimdi siz hasılat bilgilerinizi e, S G K'ya, T İ C K'ya, Türk Eczacıları Birliği'ne, hani olabilen her yere değil mi kaydediyorsunuz. Ben de aynı şekilde, ben de yaklaşık otuz yıl oldu, yirmi dokuz yıllık eczacıyım. Ben de her sene aynı şeyi yapıyorum. Buradaki verilere de baktığımızda eczacıların ortalama aylık giderlerini değerlendirdiğimizde eczacıların yaklaşık yüzde elli dördünün hiçbir şey kazanmadığı ve zarar ettiği ortada. O yüzden iki eczaneden birisi kapanma noktasında dedik. Ve bu e, yazılı ve görsel basında e, çok yer aldı ve bu süreçte de e, yaptığımız röportajlarla da yazılı ve görsel basını etkin bir şekilde kullandığımıza inanıyorum. Tabii e, bunu yaptık, anlattık ama bir yandan da görüşmelerimize devam ettik. Özellikle ilaç fiyat kararnamesi ilk gündemimiz oldu. Ne dedik? on üç yıl önce güncellenmiş bu. İşte baremler geride kalmış, eskide kalmış. Nasıldı? sıfır on lira arası yüzde yirmi beş, on elli arası yüzde yirmi beş, elli yüz arası yüzde yirmi beş, yüz iki yüz arası on altı, yüzde on altı, iki yüz ve üzeri de on iki olmak üzere bir karlılığımız var.
Şimdi burada on liraya ilaç mı kalmış? Burada bir düzenlemeye ihtiyaç var. Bu yapılması gereken düzenlemenin de ivedi yapılması lazım. Belki enflasyonun çok fazla olmadığı dönemlerde bu çok sahada rahatsızlık yaratmamış olabilir. Ama şimdi her Şubat ayında yaşanan bir felaket var. İlaç yoklukları ile ilgili yaşanan sıkıntılar var. Ee, daha önce bu yılda bir yaşanıyordu. Bu sene şimdi Temmuz'da da bir zam geldiği düşünülürse demek ki daha fazla yaşanıyor. yüzde otuzlarda olmayan ilaçlar e, oldu yılbaşında. Sonrasında bu rakamlar şu anda işte Temmuz zammından sonra bir düzelir gibi oluyor. Yeniden piyasada olmayan ilaçlar oluyor. Gelip soruyorlar basından, diyorlar ki piyasada kaç ilaç yok? Bunu aslında halka da çok iyi anlatmak gerekiyor. Eczanelerimizden, o sizlere de dağıtmış olduğumuz hasta bilgilendirme notlarında da var. Gece kucağında ateşli bir bebekle, bebeğiyle eczaneye gelen bir anne için eğer klaritromisin grubu bir şurup yoksa onun için dünyada hiçbir ilaç yok demektir. Kaç kalem ilacın piyasada olmadığının bir önemi yok. Ve bunu hastalara anlatmak durumunda olan da biziz. Ben eczacıların şu süreçte ekonomik anlamdaki sıkıntılarından ziyade hastalara fiyat farklarını, piyasada bulunmayan ilaçları anlatmakla ilgili yaşadıkları zorlukların çok daha fazla olduğunu görüyorum. Ben eczaneme üç ayda bir falan gidebiliyorum ama her gün eczanede arkadaşlarımla konuşuyorum. Mesela bugün mesul müdür meslektaşım Emel yazmış bana, işte başkanım yarın akşam nöbetçiyiz diye. Şimdi aslında bir tedirginlik var. Hani ilaçlarımızda hangisi yok çıkacak? Acaba acilden çıkan bir şeyi değiştirtebilecek miyiz? O yok bu var diyebilecek miyiz? Değil mi? Bu sorunları sürekli yaşıyoruz ve bu sıkıntılar artarak gidiyor bizim ekonomik sorunlarımıza ek olarak. İlaç fiyat kararnamesinden bahsettik. İlaç fiyat kararnamesini düzenlemeye ihtiyaç var dedik. Bunu anlattık. Birçok alanda da bunu konuştuk. Sağlık Bakanlığı'na bir ziyaret yaptık. Orada gündeme getirdik. Maliyenin e, bürokratlarıyla, Sayın Bakan Yardımcısıyla görüşmeler yaptık. Sonrasında bizim kulağımıza bir şeyler gelmeye başladı. Bize direkt bir şey söyleyen yok ama dedik ya burada samimi ortamda bir şey konuşuyoruz diye. Böyle filtresiz olarak paylaşalım neyse. Çünkü biz on altı Ekim'de mitinge gidiyoruz. Belki daha sonra eczane kapatmaya gidiyoruz. Bunları bilmeniz gerekiyor. O yüzden bu akşam buradasınız, eksik olmayın. Biz dedik ki yani taleplerimizi anlattık. Baremlerde nasıl bir artış olması gerektiğini, en az sekiz kat artış olması gerektiğini baremlerde söyledik. Karlılıklarla ilgili artışları ifade ettik. Bizim kulağımıza gelen bir düzenleme yapılacak ama bir nokta üç veya bir nokta beş milyar civarında bir düzenleme yapılacak. Şimdi bu bizim taleplerimizin yakınından bile geçmiyor. Bu bizi rahatsız da ediyor. Dolayısıyla biz Haziran'da değerli arkadaşlar bir açıklama daha yaptık. Dedik ki yapılacak olan düzenleme etkili bir düzenleme olmazsa Ve eğer ilaç fiyat kararnamesinde bir düzenleme yapılmazsa bu bizler için sıkıntı olur. Eczacılar kararlarını açılışta Taner Başkan da söylemiş olduğu gibi Konya'da kendi kaderlerini kendileri belirleyecek dedik. Aynen bu cümleleri kullandık. Sonra Konya'ya gittik. Açılış konuşmasında ben merkez heyetimizin görüşlerini ilettim. Beklediğimiz gibi bir düzenleme yapılmadığı takdirde veya bir düzenleme yapılmazsa, sadece ekonomik konular da değil, biraz sonra anlatacağız. Benden sonra genel sekreterimiz sizlerle eylem programını paylaştığı zaman orada da olacak. Biz merkez heyeti olarak eylemlilik konusunda kararlıyız. Burada söz alacak olan oda başkanlarımız, delegelerimiz, yöneticilerimiz görüşlerini belirtsinler. Sonrasında da hep beraber kararımızı verelim dedik. Aynen bu şekilde oldu. Tüm katılımcılar, söz alan herkes eksiksiz olarak bu şekilde bir eylem kararı alma konusunda kararlı olduğunu ifade etti ve meslek örgütümüz yirmi üç yirmi beş Haziran tarihinde Konya'da yapılan bölge arası toplantıda eylem kararını aldı. Kapatmaya kadar gidecek eylemlik sürecinin başlamasına dendi ve bir deklarasyon yayınlandı. Bunu da sizlerle paylaştık. Sonra bekliyoruz tabii. İnsan ne bekler? Yani bir düzenleme yapılır, birisi gelir bir şey söyler, bunu yapacağız, şöyle olur değil mi? Bir sonuçta bir e, meslek grubu var burada, bir sağlık profesyoneli var, bir eczacı var, bir şey istiyor, bir şey söylüyor. Net bir gelişme olmadı. Sonrasında Kurban Bayramı arifesinde, yani Türkiye'nin on günlük bir tatile gireceği Kurban Bayramı'nın arifesinde sekiz Temmuz'da ilaç fiyat kararnamesi yayınlandı. Yayınlanan ilaç fiyat kararnamesinde şey yok. Ee, acaba benim telefonumdan mı? Değil ama yine de uçak modunu alayım ben. Tamam, benden değilmiş. sekiz Temmuz'da ilaç fiyat kararnamesi yayınlandı. Baktık ki baremlerde hiçbir düzenleme yok. Karlılıklarda ilk üç kar, e, yirmi beşler yirmi sekiz olmuş, on altı on sekiz olmuş, on ikide on üç olmuş. Şimdi bize hani kulağımıza geldiği gibi bir nokta üç, bir nokta beş değil, iki nokta yedi milyar tutarında bir düzenleme yapılmış. Ama sahadaki eczacıların sorunlarını çözen bir düzenleme değil bu.
Biz yine aynı gün, Arife günü bir deklarasyon daha yayınladık. Burada bunun sahadaki meslektaşlarımızın sorunlarını çözmediğini, eylem kararımızın arkasında olduğumuzu söyledik. Eczacıya hak ettiği değer verilmelidir eylem planını hazırladık. Eczacı odalarımıza gönderdik. Bir çalıştay düzenledik. Çalıştayda da masalarda bunlar değerlendirildi. yedi masa vardı oda başkanlarımızın katılımıyla. doksanın üzerinde öneri geldi. O belli bir hale gelirken bu çalıştay öncesinde Sayın Sağlık Bakanı oda başkanlarıyla merkez heyetini davet etti. Çalıştaydayız yani bunu duyurmuşuz da sosyal medyadan da paylaşmışız. Biz dedik ki çalıştayımız bizi salı günü davet etti. Çalıştayımız çarşamba günü. Kendisi değil de hani e, temsilcileri, bürokratlar bize iletiyorlar. Biz eylem çalıştayımızın öncesinde görüşmemiz uygun olmaz. Bu çalıştay sonrasında görüşelim dedik. Çarşamba günü çalıştay. Perşembe günü için saat dörtte gelsinler demiş. Şimdi Perşembe günü de kimse kalmaz. Türkiye'nin elli dört eczacı odası var. Türkiye'nin her yerinden, hele ki uçaklarda şu anda ciddi sıkıntı var. Birçok e, e, hat e, yönleri iptal. Karayoluyla gelenler var. Dönenler de olur. Biz çarşamba günü görüşebileceğimizi söyledik. Çalıştayımız bizim beşte bitiyordu. Saat dört buçuğa Sayın Bakan randevu verdi. Oraya gitmek için hazırlanıyoruz. Katılımla ilgili bir otuz kişilik bir ekibin gelmesini, önce yirmi dendi, sonra otuza çıkıldı rakam. İşte elli dört oda başkanı var. on dörtte Merkeziyeti Denetleme Kurulu. Şimdi nasıl olacak? Hani sen gel, sen gelme. Hani biz rica etsek tamam, oradan sadece beş arkadaşımızı rica etsek onlar da gelir ama herkesin görüşlerini iletmesi gerektiğini düşünüyoruz. Biz e, saat dörde doğru bize haber geldi. Tamam, tam katılımla bekliyoruz diye gittik. Sayın Bakan'ın odasını böyle doldurmuşlar. altmış beş yetmiş sandalye var. Sayın Bakan da dedi ki zaten ilk defa buraya bu kadar kalabalık bir meslek grubu geliyor. Ben daha doktorları burada böyle kabul etmedim dedi. Keşke bizi de etmeseydi de biz de doktorlar gibi en son ek düzenlemelerden faydalansaydık demesi geliyor insanın içinden. Değil mi? Kamudaki meslektaşlarım hak veriyorsunuz değil mi? Ama bizle görüştü. Ee, ya şimdi hakikaten bu farklı bir yere gitsin istemiyorum ama başlangıçta da söyledik. Samimi ortamda birçok şeyi konuşuyoruz. Öyle de konuşalım. Sayın Bakan dedi ki, başkan dedi, bizim kulağımıza geliyor dedi. Eczacıları benim çok sevmediğim söyleniyormuş dedi. Ben dedi eczacıları çok seviyorum dedi. Niye öyle söyleniyor dedi. Ben de aynen bu samimiyette Sayın Bakan dışarıdan pek öyle görünmüyor dedim.
Sayın Bakan sabırlı bir şekilde e, yani hafif bir gülümsedi, bizden bir tık daha hafif. Sonra diğer evet taleplerinizi iletin dedi. Biz de taleplerimizi ilettik kendisine, söyledik. Sonrasında e, oda başkanlarımıza sordu. Onlar da sorunları ilettiler, birçok konuyu söylediler. Toplantı bu şekilde bitti. Biz de gittik. Sağlık Bakanlığı'nın kapısında hemen konuştuk arkadaşlar. Eylem kararımızla ilgili bir şey yok. Hani orada mesela teknik bazı konular da oldu. Burada e, serbest eczacı birçok meslektaşım var. İşte bir deaktivasyon konusu var. Bu başımızın belası bir iş. R R S'ye geçiş olmuş. R R S'ye geçiş olduğu zaman e, İ T S ile arada uyum olmamış. Bizim eczane otomasyonlarına aktarım yapılmamış. Lyrica'yı reçeteyle satmış ama sisteme gitmemiş. Elinde Lyrica var görünüyor. Denetlemede nerede Lyrica diyorlar. Ya verdim diyor. Yok sistemde görünüyor diyor. Bu bir deaktivasyona ihtiyaç var. Bunun için de bir üst makam oluruna ihtiyaç olduğu söylendi. Bunun için de e, bizim arkadaşlarımız belki altı yedi kere İ Ç K'ya gittiler. Sonrasında Sayın Bakan'ın da o konuyla ilgili hani sonrasındaki bir gün bir tweet de paylaştı ya kendisi. İşte üç tane düzenleme yapıldığını ifade etti. Eczanelerdeki ilaç listesi ile depolardaki ilaç listesi güncellenecek. İkincisi pandemiden eczacıların listelerindeki işte e, stok farklılıkları olacak. Bir şey daha yazmış, hayırlı olsun yazmış. Öbür gün üç tane e, şeyden aradılar. E, ulusal basından aradılar. Hani burada hayırlı olsun deniyor, neye hayırlı olsun deniyor. Onlar anlayamamışlar. Biz de tabii konuyu biliyoruz dedik, teknik bir konu ama e, hatta yani meslektaşlarımızın bir kısmı eczanelerdeki atropin sülfat, likumin, flakon falan acaba bunlar mı güncellenecek diye de anlamışlar. O liste, halbuki kendisinin söylemek istediği şu, piyasada olmayan ilaçları gündeme getirdik. Onlara da fiyatlarla ilgili düzenleme yapıldığını, dolayısıyla bunların bir an önce düzenlenmesi gerektiğini kendisi ifade etmişti. O da çok anlaşılamamış konu. Bize tabii bunları sordukları zaman biz taleplerimizin neler olduğunu anlatma şansını da yakaladık. <clears throat> Ondan sonra değerli meslektaşlarım, o toplantımız bitti. Eylem planımız kapsamında üç tane Başkanlar Danışma Kurulu yapılmasına da karar verildi. İlki on yedi Ağustos, ikincisi sekiz Eylül ve diğeri yirmi üç Eylül'de en son Dünya Eczacılar Günü öncesinde Türk Eczacıları Birliği Merkez Binası'nın önünde açıklama yaptık. Burada on altı Ekim miting tarihinde duyurduk. Şimdi tabii şöyle bir şey de var. Daha yeni bir ziyaret yapmışız. Ziyaretin üzerinden on gün geçmiş herhalde. Belki tam da günü yanlış söylemeyeyim. Tarihe bakarak söylemiyorum da. Hani eczacılara gerçekten böyle değer de verilen bir süreçten bahsedilmiş. Ama bir ek ödeme yönetmeliği yayınlanıyor. dört küsür uzmana, işte profesöre, iki altmış altı hekime, diş hekimine, eczacıya sıfır beş.
Ya şimdi hani seviyoruz da, şimdi seviyoruz demek yeterli değil. Bu sevdiğimizi göstermek gerekiyor biraz da. Değil mi? Burada taban ödemeleri var, tavan ödemeleri var. Mesela bir havuzdan yapılan ödemede işte artık meslektaşlarımızın e, ya stratejik personel olduğu yok sayılarak yapılmış olan bir düzenleme. E, normal diğer sağlık personeli havuzu içerisinden yapılan bir şey. Burada bir düzenlemeye ihtiyaç var. Burada bir düzenlemeye ihtiyaç var ama biz tabii hemen bu e, ek ödeme yönetmeliğine dava açtık. Şimdi deniyor ki hekimler bu ülkeyi terk ediyorlar, yurt dışına gidiyorlar. Hepimizin çok yakın hekim dostları var. Çok zor bitirdiler o okulları. O nöbetleri çok zor tuttular. Hiç de kolay bir iş yapmıyorlar. Pandemide hep beraber öldük. Hekimlere yapılan fazladır diyen kimse yok. Ama eczacılar başka bir yere gitmiyor da bu ülkede kalıyor diye, eksi ikinci katta morgun yanında çalışmaya devam ediyor diye bu reva mıdır yani? Değerli meslektaşlarım, biz kamucusuyla, serbest eczacısıyla, üniversitedeki hocalarımızla, genç meslektaşlarımızla biriz. Dediğim gibi hep aynı okulları bitirdik. Farklı dallarda bu işi yapıyoruz ama insanoğlu var olduğu sürece eczacılık mesleği olacak. Dünyanın en kutsal mesleklerinden birisi. Biz de bunu sizlerle beraber en iyi şekilde icra etmek için gereği neyse yapacağız. Biz hakkımız olanı istiyoruz. Hakkımızdan fazlasını istemiyoruz. Ve e, bu hak arama mücadelesini de hep birlikte yapmaya devam edeceğiz. Değerli meslektaşlarım, katıldığım tüm toplantılarda gerçekten çok heyecanlandım. Çok da gururluyum. Aynı bu akşam olduğu gibi. Meslektaşlarımızın büyük bir umutla hem mesleğimize hem de meslek örgütüne, eczacı odalarına sahip çıktığını görüyorum. Bu çok kıymetli. Bu ruhu korumak bizim görevimiz, bizim boynumuzun borcu. Şimdi bu süreçte toplumsal farkındalığı belli bir noktaya getirdik. Eczaneler kapanmasın dedik. Eczanem yaşasın dedik. Eczaneler yaşasın dedik. İki tane farkındalık videosu yaptık. Ee, birisi bayramda da sağlığınız için nöbetçiyiz dedik. Yani eczaneler kapanmasın dedik. Yani bu bayramda nöbetçiyiz. Bir dahaki bayrama bakalım anlamında. Çok ilgi gördü. Sonrasında şimdilik açık videosu yayınladık. Neredeyse tüm e, görsel medyanın ana haber bültenlerinde eczacılar şimdilik açık videosuyla <clears throat> taleplerini ilettiler dedi. Bu bizler için sevindirici. Basında görünür olabilmek, sıkıntılarımızı hep birlikte anlatabilir olmak önemli. Ankara Eczacı Odamız da bu konuda yoğun şekilde çaba gösteren ve e, basında yoğun şekilde yer alan odalarımızdan birisi. Ben e, kıymetli başkanlığımız nezdinde tüm yöneticilerine de teşekkür ediyorum. Şimdi Sırada kamu videomuz var. Yalnız kamudaki meslektaşlarımızın örgütlenmesi inanılmaz. Ben hakikaten diyorum ya yirmi dokuz otuz yıllık eczacıyım. Ben böyle bir örgütlenme şekli görmedim. Bu sosyal medya paylaşımları ile ilgili e, bu çok önemli bir şey. Bunu bizim daha da yaygınlaştırmamız lazım. Mesela Ankara'da evet çok kamu eczacısı var. Diğer bölgelerde sayı bu kadar fazla değil ama onların da eczacı odalarına daha çok gelmelerini sağlamak lazım. Hak arama mücadelelerinde beraber yol yürümek lazım. Onların derdi ne diye sormak lazım. Böyle dönem dönem hani farklı kulvarlarda bir görüntü bizi zayıf düşürüyor. Bizim daha güçlü olmaya, bizim çoğalmaya ihtiyacımız var. Ben bu anlamda kendilerini de kutluyorum. Evet, ek ödemeye dava açtığımızı söyledik. Şimdi afişler, hasta bilgilendirme broşürlerini yolladık sizlere. Afişlerin ikincisi ve üçüncüsü geliyor. Onlar da hazırlandı. Yaka kartları geliyor, siyah poşetler geliyor. Siyah poşet eczane başına yüz tane geliyor. Yani bir günde verseniz biter. Öyle bir şey. Ama onun sembolik bir anlamı var. Biz dedik ki çok da rakam tutuyor. Tüm Türkiye'deki bütün eczanelere yüzer poşet gönderiyoruz. Bizim bu e, dijital işlere falan bakan, reklam işlerine bakan kişi dedi ki siz eczanede siyah önlük giyseniz de bir önemi yok. Siyah poşeti verince hasta alır onu çıkar, berbere gider, kahveye gider, arkadaşına gider. Hani onu taşır, görünür, o dışarı dolaşıma çıkar dedi. Önemli olduğunu söyledi. Ondan da yaptık. Devamı da eczacı odalarımız aracılığıyla ulaşılabilecek olmasını sağlayacağız. Halkı, halkı bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu arada e, miting marşımız da hazır arkadaşlar. Eczacı müzik grubu var. Duymuşsunuzdur. E, Türkiye'nin her yerinden meslektaşlarımız bir araya geliyorlar. Güzel işler yapıyorlar. Seviyorlar sanatı. E, onlardan rica etmiştik. Çok kısa bir süre içerisinde güzel bir e, miting şarkısı, miting marşı hazırlamışlar. Şimdi son revizyonları yapıyorlar. İşte vokalleri eksikmiş, e, onları yapacaklar. Enstrüman eklemeleri yapacaklarmış ama bu yirmi üç Eylül Cuma günü Türk Eczacıları Birliği binasında açıklamayı yaparken çaldık. E, tüm oda başkanlarımız birliğe girerken açıklama öncesinde e, herkesin de hoşuna gitti. Umuyorum ve diliyorum ki sizlerin de hoşuna gidecek. on altı Ekim'de meydanlarda hep beraber söyleyeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor bir Ekim tarihinde. Burada taleplerimizi tabii ki siyasetin de gündemine getirmemiz lazım. Daha önce e, hem vekillerle hem e, Türkiye'deki tüm oda başkanlarımız kendi tanıdıkları vekillerle görüşmeler yaptılar. Biz genel başkanlardan ziyaret taleplerimiz var. E, Sayın Kılıçdaroğlu ile bir görüşme yapmıştık e, ama çok öncesinde. Bu miting kararından sonra beş Ekim tarihinde Sayın Akşener'in bir e, bize randevu verdiğini söyleyebilirim. E, diğer yerlerden de randevularımızı bekliyoruz. Tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de bunun gündem olmasının önemli olduğunu düşünüyoruz. Evet, biz hak ettiğimizi istiyoruz. Bir eylem e, kararı aldık. Ama biz diyalog kanallarını da kapamadık. Bu görüşmelere devam ediyoruz. Çünkü Türkiye Eczacıları Birliği ve Eczacı Odaları meslektaşlarıyla kamu arasında bir köprü görevi görürler. Bu köprü yıkıldığı zaman herkes altında kalır. Şimdi biz evet birçok eylem gördük, birçok iş bırakma süreci gördük. Yakın zamanda da yaşandı ama hakikaten eczacılarınki farklı olur arkadaşlar. Yani hekimlerin bir iş bırakma eylemi de eczaneler açık, ihtiyacı olan ilaçlar hastalara veriliyor, bir sıkıntı olmadan her şey devam ediyor aslında biliyorsunuz. Ama bizimkinde farklı olur. Farklı da oldu zamanında. Ee, biz e, bu konuda kararlıyız. Gereken görüşmeleri yapıyoruz. Tabii ki taleplerimizi iletiyoruz. Biz şimdi baremlerle ilgili düzenleme olsun istiyoruz. Şimdi bize baremlerle ilgili düzenlemeyi Fransa Sağlık Bakanlığı yapmayacak. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı yapacak. Biz S G K protokolü ile ilgili düzenleme istiyoruz. Reçete hizmet bedeli ile ilgili artış istiyoruz. Oradaki submedula uyumunu, bunları istiyoruz. Bunları bize yapacak olan yer Almanya Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı değil. Türkiye Cumhuriyeti Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Biz meslek hakkı istiyoruz. Biz bunu Belçika'dan almayacağız. Biz bunu bu ülkeden alacağız. Biz bir yere gitmiyoruz. Biz bu ülkedeyiz. Dolayısıyla taleplerimizi de isteyeceğiz. Diyalog kanallarını da kapatmadık, kapatmayacağız son ana kadar. Şimdi biz eczacıya hak ettiği değer verilsin diyoruz ya, aslında bazı şeyleri de çok çabuk unutuyoruz. Gerçi biz hiç unutmadık da, biz ömür boyu unutmayız da, unutan ve yok sayanlar var, görmezden gelenler var, seslerini kulaklarını tıkayanlar var. Pandemi sürecini çok çabuk unutanlar var. Mesela o yedi ay sokağa çıkma yasaklarının olduğu zamanları hatırlayalım. Her yer kapalıydı değil mi? Hastaneler pandemi hastanesi ilan edilmişti. Normal hastaya bakmıyorlardı. Birçok yerde aile hekimliklerinin camlarında ilaçlarını işte eczanelerden yeni rapor uygulama şekliyle alabilecekleri yazılıyordu. Her yer kapalıydı. Cumartesi sabahı sabah dokuzda bir çocuk görürseniz yolda ya fırıncı çırağıydı ya eczacı çırağıydı.
Biz bedelsiz maske dağıttık tüm Türkiye'de. Biz maske dağıtırken öldük. Öldük. Kendimizi koruyamadık. Ben eczaneme buradan maske bulup göndermeye çalıştım. Bulamadım. Vallahi bulamadım. Ankara'dan bulup kargo ile göndermeye çalıştım. Eczanemde çalışanlarım ve mesul müdürüm meslektaşım taksın diye. yirmi yedi sene yanımda çalışmış olan Ahmet'i kaybettim ben pandemide. Eczane çalışanımı. Çok içimiz yandı. Hepimizde çok ağır yaralar bıraktı. Çok unutamayacağımız günler yaşadık. Eczanelere vatandaş o maskeleri almaya gelirken elinde o telefondaki kodlarla bana gelmiş mi, bana gelmiş mi diye sorarken kendimizi koruyamadık biz orada. Ama eczacılar fahiş fiyatta maske satıyor diye haklarında tutanak tutuldu. Hepsi burada da N on bir nokta com'da yüz mililitrelik dezenfektanları elli liraya sattılar. Biz uğraştık, Türkiye İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu ile görüştük. Oradaki bu meslekten gelen gücümüzü, üretimden gelen gücümüzü kullanmakla ilgili onayı aldık. Eczanelerde yaptık dezenfektanları. dört liraya, beş liraya sattık. Çocukların cebine koyduk. Ama eczaneler denetlendi. Fahiş fiyatla dezenfektan satılıyor diye eczanelere Ticaret Bakanlığı ceza yazdı. Ama sonra o cezaları yazan Ticaret Bakanı'nın şirketinin bu ülkeye fahiş fiyatla dezenfektan sattığı ortaya çıktı.